Almanya'nın başkenti Berlin. Merhaba gençler. Berlin'deki Brandenburg kapısı maalesef göremiyorum. Çünkü üç Ekim Almanya'nın birleşmesi olduğu için bir sanatsal etkinlik ya da bir program var burada. Bariyerler, mariyerler, polisler, çalışanlar. Bir de yerde daha önceden bu Berlin duvarı olduğu için şu görmüş olduğunuz iki sıra kırmızı montlu giden Doğu Berlin, önündeki iki sıra giden parke taşının solu ise Batı Berlin. Şu an tam ikisinin ortasındayım. Batı ve Doğu Berlin'in ortasındayım. Ve karşıda seçilmiyor ama karanlık olduğu için bir heykel var. Ablamızın heykeli. Çevreyi göstereyim. Batı Berlin'deyim. Parke taşını geçtim ve Doğu Berlin'deyim. İşte olay bu kadar.